Ah şimdi. Neyse.
3, 2, 1, kayıttayım.
Bu ne ya? Ölü gibi. Biraz sesli be.
Yani. <laughs> Bir de şey. Dikkatimi dağıtıyorsun.
Ay böyle girmeyeyim ben. Hayır, hep böyle giriyorum. Çok özür dilerim. Tekrar başlayabilir miyiz? Beğenmedim <laughs> girişimi.
Sevtap'ın alacaklısı kapağı. Sevtap'ın alacaklısı kapı. Sevtap'ın alacaklısı...
Ben fiyatı bayağı düşük tuttum galiba ya.
Olur, hiç sıkıntı yok.
<laughs> Ziya çok iyi ya. <laughs> Sevdim ben bu yönetmeni. Bugün mutlu ve heyecanlıyım. Neden? Pardon, sen kimsin? Ya <laughs> aman Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir telaş. 7 7 7. Allah'ım bize de nasip et. Şimdi başka bir terimde söylerdim de söyleyemiyorum. Geçen bölümde atladığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Buraya atarız bu arada. Bunu şu an kendi kendime düşündüm. Hani, yani hani yok artık. Tatlım. <laughs> Yorum yapmayacağım. Demek istiyorum. Ne oluyor be adam, ne oluyor? Bir şey söyleyeceğim, masa sallanıyor. Niye? <laughs> Bulaşık makinesinden kadın aa, sürpriz diye çıkıyordu. Hasan tam olarak aa küpem düştü.
Nazar.
O yüzden bugün <laughs> nazar sirkesiyle geldim. Bir saniye çayımı içeceğim. <laughs> İsmini de unuttum. Çok <laughs> hızlı konuştum, bir dakika. Buradan çok garip konuştum. Çok uzattım. <laughs> Bir türlü kapatamadım videoyu. Öf. Ay çok konuştuk ya. Ne kadar çok konuştuk.
Çok konuşuyorsun maşallah.
Olmazsa beni de şuramdan vursunlar. <laughs> Düzeleyim mi? Heyecanlandım. Ana kuzu <laughs> taktım analara. <laughs> Sahneye verelim bir. <laughs> Biraz biraz burada sahne giriyor. Bunu koymayalım bu arada. <laughs> Şey 404 not found verdim ben de şu an. Ah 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 yani ah diyorum. Böyle böyle de sunmayacağız. O kadar da değil. Hemen soru işaretimi buraya koyuyorum. Böyle <laughs> rahatladım gerçekten. Bir saniye izleyelim. <laughs> Ay aklıma geldi. Sahne gerçekten gülesim geliyor. <laughs> Arkada herkes onu şaşkınlıkla bakıyor şu an. Bir şey mi oldu? Kapanış bir garip oldu ya. <laughs>